Şu anda o yıldızların oradayız. Hollywood'a geldik. Böyle mesela filmler falan da var. Herkes var ya, görseniz şu an insanlar deli gibi film, C D, ondan sonra plak seçiyor. Sana. Evet, şu an Beverly Hills'teyiz. Etraftan da belli olduğu gibi. Bur- burada arabalar şov yapıyor. Şöyle bir boy gösteriyorlar. Evet, yeni bir günden selam. Şu anda o yıldızların oradayız. Hollywood'a geldik. Şöyle gösterelim. Ama var ya, aşırı derecede kokuyor.
Bus tour, Hollywood Sign, Beverly Hills, Rodeo Drive.
No, thank you. Böyle. Bakıyor musun sen yerlere, kimlerin adı var? Aa, burada ne varmış? Put your name. Aa, şey yapıyorsun kendi adını. Böyle burada resim çekiyor abimiz. Şöyle. Senin adını yazıyor. Burası böyle bir Netflix store. Ben de ilk defa duyuyorum. Böyle Netflix'te tüm dizilerin e, şeyleri var. İşte çorapmış, tişörtmüş. Hediyelik.
Böyle değişik bir mağaza. Şimdi böyle bir tane plakçıya girdik. Burada bayağı meşhur sanırım. İçerisi gerçekten ana baba günü. O aşırı iyi. Tam benlik bir ortam şu anda. Arkamdan yürüyebilir misin çekip tutmak istemiyorsan? Wow.
Can I get C D help at enter? C D help at enter.
Çok iyi. Böyle mesela filmler falan da var. Herkes var ya, görseniz şu an insanlar deli gibi film, C D, ondan sonra plak seçiyor. Nee, das glaube ich nicht. Böyle şu yukarıda ne var? Şurada da bir şeyler var. Sana.
Evet, böyle bir restorana girdik. Ben veggie burger aldım. Vejetaryen. Eşim böyle salata aldı. Şöyle göstereyim ortamı. Çok güzel bir yer.
Şimdi arabadan çekmiştim böyle bir kısmını. Bunların üstüne konuşarak ilerleyeceğiz az bir şey. Her neyse bir şeyler yedik. Sonra bu Hollywood yazısını e, gören sokaklara girmeye başladık. Bir fotoğraf çekinelim dedik hani o yazının önünde. E, pek tatmin olmadık. Eşime dedim ki neyse bir tepeye çıkalım. Hani tepeden daha yakın olur, daha büyük gözükür yazı. Şimdi şöyle bir tepeye çıktık. Buranın adını e, yazacağım. Unutuyorum her seferinde. Aşağı bir yere yazacağım. Buraya çıktık. Buradan daha da minnaktı yazı ya. Ufacıktı <laughs> yazı. Zaten içeriye de almadılar bizi. Kapıda şey yazıyordu, köpekler ve bebekler giremez diye. Şöyle bir uçtan baktım. Hani çok da e, güzeldi aslında. Girmek isterdik ama bebeğimiz olduğu için gezemedik içeri, içine. Böyle bakın Hollywood yazısını görüyor musunuz? Bakın şu arkada minnacık. Evet, şimdi en sevdiğim kısma geldik. Ya bu Beverly Hills'in arka sokakları, yani bu ünlülerin oturduğu yer o kadar karmaşık ki insanlar artık şey yapmış, hani bunu bir turizm haline çevirmişler. Orada böyle araçlar vardı. Ee, onlara işte para ödüyorsunuz. on kişi falan neyse biniyorlar. <laughs> Adamlar resmen tek tek böyle evlerin orada durup anlatıyor. İşte burası atıyorum Kardashianların evi, Jennifer Lopez'in evi, Cart Curt, hani böyle anlatıyorlar. Biz tabii kendi arabamızla ilerledik. Ve e, çok da bir şey <laughs> bulamadık. Aslında şeyi arıyorduk biz. Jeff Bezos'un evini arıyorduk. Sanırım geçtik de önünden. Pek emin değiliz ama e, geçtik herhalde. Çünkü onun böyle, onun evi şeyine meşhur. Mesela devletin verdiği bir şey sınırı var. Hani böyle çit yapıyorsunuz ya. İşte şu kadar metreyi geçemez. Ama adam o kadar yükseğe çıkmış ki e, hiç de umurunda değil yani. Her ay onun da parasını veriyor yani. Ceza ödüyor. O yüzden çok merak etmiştim.
Ee, bir de e, diğer ünlülerinkini de geçtik de şu an hangisi hangisi hatırlayamadım izlerken. Ama yani kamerada çıkmamış da şöyle sağlı sollu bakınca görüyorsun. Adamlar yani nasıl evler, gerçekten harika evler. Şey düşünüyorsun hani farklı bir, sanki farklı dünyadalar, anlıyor musunuz? Yani bunlar böyle yaşıyorsa biz nasıl yaşıyoruz diye düşünüyorsunuz. Yani evin kapısı burada başlıyor ama arabayla tekrar içinden geçiyorlar evlerine ulaşmak için. Çok büyük. Çok güzeldi yani böyle bu caddelerde hatta kaybolduk. Ha bir de şu var. Bir sürü şey var. Ee, güvenlik falan bekliyor böyle her sokakta. Yani çok da güvenli. Bir de e, çoğunda şey yazıyor işte hani video çekmek yasaktır. Mesela bazı mahallelerde, acaba burada da mı öyleydi bilmiyorum. Sanırım burada da yasak olabilir çekmek. Çok değişikti. Ve sokakta da kimse yok yani. Gördüğünüz gibi böyle bomboş.
Evet, şu an Beverly Hills'teyiz. Etraftan da belli olduğu gibi. Şöyle, arabalardan belli zaten. Çok güzel. Burada işte böyle e, dünyanın en pahalı markaları var. Yani Gucci falan hani halt etmiş o markaların yanında. Şöyle etrafı göstereyim. Ama sakin ha, ben daha şey bekliyordum. Kalabalık. Bur- Burada arabalar şov yapıyor. Şöyle bir boy gösteriyorlar. Çok güzel arabalar var gerçekten. Zaten buranın arka mahallesi işte o ünlülerin e, kaldığı sokak. Burası böyle diyor.
Oh, okay.
Tomorrow.
Şu sarı arabayı görüyor musunuz arkamda? Çok iyi.
Hey, vamos a caminar por la sombra.
Bakın. Öttürüyor. Ama ben buranın şu büyük arabalarına hayran kaldım. Böyle yüksek. Aa, bir tane geliyor mesela şurada beyaz. Şu beyaz var ya. Bu tarz arabalar yani hep öyle. Aa, çok güzel. Çok farklı bir havası var ya buranın. Gel. Herkes kendi halinde. Oo, ben de böyle bir video istiyorum ama. Şu abla var ya. <laughs> Şu abla her beş adımda bir resim çektiriyor. Biz arabayı park ederken de arkada daha yeni buraya varabilmiş resim çektirmekten. Ama tabii şimdi güzel yer. İnsan resmi olsun ister fotoğrafa. Mesela ben şimdi şurada çektireceğim <laughs> bak. Şu karşıda çekeceğim ben mesela şimdi. Burası Dolce Gabbana. İstiyor musun burada resim? Ne? Für mich muss auch nicht sein. Ben de tam turist giydim şöyle <laughs> Los Angeles tişörtümü. Havanın güzelliği aşırı güzel.
Burada tekrar işte Beverly Hills'in o, ımm, şeyindeyiz. Ee, ne diyorlar? Güzel mahallesinden, mahallelerinden birindeyiz. Yavaş yavaş vlogun sonuna geliyoruz. Ya henüz daha tam alışamadım. Gezerken böyle her şeyi çekemiyorum. Yani o kadar güzel yerleri gördük ki e, hepsini çekemedim. Çünkü anın tadını da yaşamak istiyordum bir yandan. Ama yani bu kadar çekebildim. Ee, evet. Burada da tuhafıma giden, yani tuhafıma değil de hani değişik bulduğum bir şey var. İnsanlar böyle grup halinde koşuyordu. Aynı filmlerdeki gibi. Bakın görüyor musunuz? Solda koşuyorlar. Şimdi bakın önde tekrar geliyor. Yani böyle insanlar anlaşıp koşuya mı çıkıyor? Bazı filmlerde vardır ya böyle Hollywood filmlerinde. O bayağı değişime gitmişti. Aa bakın tekrar sağda <laughs> koşuyorlar, gördünüz mü? Yani nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Hiç sevmem koşarken böyle iki kişi, üç kişi. Spor yapan aşırı vardı. Yani çok e, koşuyorlar. Burada insanlar sağlığına, spora çok önem veriyor. Sanırım e, burada zenginliğin bir göstergesi böyle spor, sağlıklı yaşam. E, onu hissettim çok. Böyle yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu vlogun sonuna geldik. Bir sonraki vlogumu sakın kaçırmayın. Çok güzel. Buradan Santa Barbara'ya geçeceğiz. Orası da mükemmel bir yer. Yani kaçırmak istemezsiniz. Beğenip abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Güle güle.